Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından 5746 sayılı kanuna göre desteklenen bir Ar-Ge veya tasarım merkeziniz var ve merkezin faaliyetlerinin daha katma değerli ve nitelikli olmasını mı istiyorsunuz? Veya bu konuda ekibinizin yetkinliğini arttırmak, böylece sürdürülebilir ve devamlılığı olan bir merkeze sahip mi olmak istiyorsunuz? İşletme faaliyetleriniz ile Ar-Ge merkezin uyumluluğunda sorun mu var? Bu sorulara cevap bulmak, doğru kurguyu yapmak, yol haritası çıkarmak ve sonuçları uygulayabilmek için STEM Global Teknoloji uzman ekipleri ile e-danışmandayız. Merkezin gelişim ve yenilik stratejilerinin belirlenmesi, proje değerlendirme ve uygunluk analizlerinin yapılma metotlarının belirlenmesi, Ar-Ge ve tasarım rotasının belirlenmesi en önemli yetkinlik kriterleri arasındadır. Bu danışmanlık hizmeti içeriğinde bu yetkinlikleri kazandırmak ve birlikte uygulamak için sizleri e-danışman'a bekliyoruz.